1Medya TV aracılığıyla sesimizi yetkilere ilettik. Ayşe Zavrak ve ailesi için yardım çağrısı yanıt buldu.
Kahramanmaraş AK Parti İl Başkanımızın harekete geçmesiyle konteynerlarımız geldi. Şu anda yerleşiyor. Ayşe Hanım da, Ayşe ablamız da çok sevindi çocuklarıyla birlikte. 3 tane konteynerimiz geldi. Bir tanesi şu anda yerleştiriliyor. İnşallah diğerleri de kurulduktan sonra kendisini idare edecek ve mutlu, huzurlu yaşayacağı bir alan oluşturuldu.
Kahramanmaraş'ta depremzede anne Ayşe Zavrak, 4 engelli çocuğuyla yaşama tutunuyor. Yardım bekliyor başlıklı haber ses getirdi ve çözüm bulundu.
Ve size
Allah razı olsun hepsinde. Geçmişte rahmet Aliyan'ın da.
evet onların
Aliyan'ı da çok seviyorum yani. Aliyan'ı da çok seviyorum. Bu yardım destek getirenler hepsini de çok seviyorum. İl Başkanı'na çok çok selamımı söylerim. Allah razı olsun. AK Parti'ye çok selamımı söylerim. Allah razı olsun ondan da hepsinden de. Büyük belediyenin Allah razı olsun.
<laughs>
Çok selamımı söyle onlara. Allah razı olsun hepsine de ellerinden öperim. Ayşe
Kahramanmaraş'ımızın duyarlı siyasetçileri ve belediyemiz bundan sonraki süreçte gıda yardımlarını ve çocuklarına her türlü yardım yapacaklar, sağlık hizmeti verecekler, maaşları bağlanacak inşallah. Bundan sonraki süreçte biraz daha rahat bir hayat yaşayacaklar diyebiliriz. Şimdi şöyle vince doğru gidelim, Ayşe ablayla bir bakalım.
Gidek. Gidek.
Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi, Elmalar Mahallesi'nde 43 yaşındaki Ayşe Zavrak, 6 Şubat depremleri sonrasında büyük bir yaşam mücadelesi veriyor. Zavrak'ın evinin ağır hasar alarak kullanılamaz hale gelmesinin ardından, 4 engelli çocuğuyla birlikte hayatta kalma mücadelesi veren ailenin zor durumu, geçtiğimiz günlerde yayımladığımız haberle gündeme geldi.
Oraya gelme ha.
Haberimizin ardından, AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Muhammed Burak Gül ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, Ayşe Zavrak ve ailesine sahip çıkarak ihtiyaçları için harekete geçti. Yerel yönetimlerin ve toplumun duyarlılığı sayesinde, depremzede aileye maddi ve manevi destek sağlanarak, yaşam koşullarının iyileştirilmesi için gerekli adımlar atılmaya başlandı.